Merhaba sevgili gençler. Yeni bir soru çözümüyle karşınızdayım. Genden proteine soru çözümleri çok istendi. Ben de sizlere bu konuya yardımcı olabilmek adına videolarımı hazırladım. Bu videoda nükleik asitlerin keşfi ve önemi ile ilgili sorular göreceksiniz. Soru çözümlerimle konuyu da öğretmeyi hedeflediğim için videomu mutlaka sonuna kadar izlemelisiniz. Çözdüğünüz her soru ile bilginize yeni bir bilgi katacağınızı unutmayın. Anlamadığınızı düşündüğünüz bir yer varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Hadi gelin daha fazla vakit kaybetmeden nükleik asitlerin keşfi ve önemi ile ilgili soruların çözümünü yapmaya başlayalım. Bir hücrede bulunan iki D N A molekülünün birbirinden farklı olmasında yapılarında yer alan olaylardan hangileri rol oynayabilir diyor. Şimdi iki D N A molekülümüz var arkadaşlar. Bir hücrede bulunan iki D N A molekülü var. Bunların birbirinden farklı olmasını sağlayan bazı etmenler var. Şimdi pürin grubu bazlara sahip olan nükleotit sayısının pirimidin grubu bazlara sahip olan nükleotit sayısına oranı diyor. Yani pürin bölü pirimidin oranını soruyor. Bu nedir? Her zaman birdir. O nedenle bir olanları ne yapıyoruz? Eliyoruz. O zaman cevabım çıkmış oluyor zaten ama yine de devam edelim. beş karbonlu şeker çeşidi. E, D N A olduğu için beş karbonlu şekerim de deoksiriboz olmayacak mı? Evet, o zaman bunu da eleyelim. iki olanları da eleyelim. Nükleotitlerin diziliş sırası. Bir proteinin diğer proteinden farklı olmasını sağlayan etmenler amino asit sırası, sayısı ve dizilişi arkadaşlar. O yüzden ne olacak? üç olacak. Cevabımız da B seçeneği olmuş oluyor. İncelenen bir nükleik asidin D N A olduğu özelliklerinden hangilerine bakılarak anlaşılabilir? Şimdi D N A'nın yapısındaki bulunan şeker nedir? Deoksiribozdur. Bu neye özgüdür? Sadece deoksiriboz. Yani bu sadece D N A'ya özgüdür. O zaman bir olacak mı? Olacak. Bir olmayanları eleyelim. Kendini eşleme yeteneği. R N A kendini eşleyebiliyor mu? Hayır. O nedenle ne olacak? Bu da yine D N A'ya ait bir özellik. İki olmayanı da eleyelim. Nükleotitlerdeki baz çeşitleri. Mesela D N A'da timin bazı var ancak R N A'da yok. O zaman nükleotitlerdeki baz çeşidinde timin varsa arkadaşlar bu da yine D N A'dır diyebilir misiniz? Evet diyebilirsiniz. Yuvarlak bir cümleyle anlaşılabilir şeklinde sorduğu için üçüncü öncülümüz de doğru olacak ve cevabımız E seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Anlamlı zincirdeki nükleotit dizilimi şu şekilde olan bir D N A zincirinden üretilen m R N A ipliğindeki nükleotit dizilimi hangisindeki gibi olur diyor. Şimdi bu bir anlamlı zincir mi, tamamlayıcı zincir mi ona bakmam lazım. Bana anlamlı zincir dediğine göre ben zaten m R N A'yı kime göre yazıyorum? Anlamlı zincire göre yazıyorum. O zaman m R N A'da adenin karşısına ne gelecek? Urasil gelecek. Timin gelemez. O zaman timin olanları yazanları bir eleyelim. U, A, A şeklinde ikisinde de böyle mi? Evet, devam edelim. Sonra G yerine ne gelecek? S gelecek. O zaman burayı da elediğimiz zaman cevabımız ne oluyor? A seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor. Yani hemen yazacak olursak arkadaşlar, U A A ilki değil mi? Şurası U A A, yani A T T karşısında m R N A'da ne geldi? U A A gelmiş oldu. G S A diyor. G yerine S, S yerine G, A yerine U gelmiş olacak. Devam ediyorum. T T S diyor. Timin karşısına adenin geldi ve guanin A A G şeklinde olmuş oldu. Bu nedenle cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıktı. Aşağıdakilerin hangisinde verilen D N A molekülü kendisini kesinlikle onaramaz diyor. Onarabilmesi için arkadaşlar mutlaka bir tarafta bazın diğer tarafta bulunmaması gerekiyor, tamam mı? Yani boşluğun karşısında mutlaka yerini doldurabileceğimiz bir baz olmak zorunda. Mesela A'nın karşısına ne gelecek? T gelecek. O zaman ben birincinin karşısına ne geleceğini bulabilirim. O zaman şuraya da baktığımız zaman burada da yine T gelecek. O zaman bunu onardım. Daha sonra bakıyorum burada ne arkadaşlar? Karşılıklı ikisi de boş. O zaman ben bunu, bu hatayı ne yapamam? Onaramam. Yani bir, birinden birinde mutlaka bir azotlu organik baz olması gerekiyor. Aynen şurada olduğu gibi arkadaşlar. Burada olduğu gibi ve şuralarda olduğu gibi. Yani mutlaka baz olmak zorunda. Eğer karşılıklı olarak ikisinde de yoksa ne olmuş oluyor? Onarım yapılamamış oluyor. Bu nedenle cevabımız B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Nükleik asitlerle ilgili özelliklerinin tamamına aşağıdakilerden hangisi sahiptir diyor. Azot bulundurma, fosfat bulundurma, dehidrasyon sonucu oluşma, fosfodiester bağı bulundurma. Hmm, bu hangilerinde var? Adenin nükleozit olduğu zaman arkadaşlar nükleozitte ne yoktu? Fosfat yoktu. Değil mi? O zaman bu olmayacak. Guanin bazı diyor. E burada fosfat yok. O yüzden bunu da eledim. Riboz şekeri diyor. Burada beş karbonlu şeker var ama onun haricindeki hiçbir şey yok. Polinükleotit zinciri dediğimiz yapıda hem polinükleotit zinciri dediğimiz şey birçok nükleotitin bir araya gelmesidir. Bu bir dehidrasyon sonucu oluşur. İçerisinde azotlu organik baz, beş karbonlu şeker, fosfat grubu ve fosfodiester bağı bulunur. O yüzden cevabımız D seçeneği olmuş olacak. Nükleik asitlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Çift zincirli olan çeşit D N A, tek zincirli olan R N A'dır. Evet, doğru. D N A tüm canlılarda bulunurken R N A bazı canlılarda bulunur diyor. Canlıların ortak özellikleri nükleik, nükleik asitlere sahip olmaktır. O nedenle D N A ve R N A canlıların hepsinde ortaktır. O yüzden ikiyi eliyoruz arkadaşlar. ikiyi eliyorum, bir olmayanı da eliyorum. D N A kendini eşleyebilirken R N A, D N A'daki bilgiye göre sentezlenir. Bu da doğru bir bilgidir. C cevabımız D seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Bakın bu sorularla arkadaşlar biraz daha konuyu oturtmaya çalışıyoruz. Yani D N A'nın, R N A'nın ayrı ayrı özelliklerini görmüş oluyoruz ki buradan sonra protein sentezi için daha emin adımlarla ilerlemiş olacağız.
D N A molekülünün yapısında bulunan moleküllerinden sayıları eşit olanların bir örneği hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? İki tane D N A zinciri yapıyoruz. Bunun bir tane şu şekilde A harfi yazıyoruz. Buraya da A demiştik. Bu A dediğim yer neydi? Daha önce bahsettiğim için arkadaşlar burayı biraz hızlı geçiyorum. Nükleotit sayısı diyorum buna. Başka neye eşit olabilirdi? Azotlu baz sayısına eşit olabilirdi. Daha sonra fosfat sayısına eşit olabilirdi ve deoksiriboz sayısına eşit olabilirdi buradaki sayı, değil mi? O zaman deoksiriboz şekerle ne sayısı birbirine eşit mesela? Baktığınızda fosfat sayısı. O zaman bir ve üç birbirine eşit mi olacak? Evet. bir ve üçün olmadıklarını hemen eleyelim. Bir de dörde bakalım. Timin nükleotit diyor. Baktığınız zaman arkadaşlar azotlu baz sayısı var ancak burada adenin, timin, guanin ve sitozin için toplam bir durum söz konusu olduğu için sadece timin nükleotiti alamıyoruz. Bu nedenle cevabımız A seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Nükleik asitlerin yapısal ve işlevsel birimlerinden bazıları şunlardır. Bu birimler aşağıdakilerin hangisinde küçük olandan büyük olana doğru sıralanmıştır diyor. Biz biyoloji şifrelerde ne yapmıştık arkadaşlar? Bunu bir, güzel bir şekilde kodlamıştık. Ne dedik? Kedi geni şeklinde kodlamıştık değil mi? Şu neydi? Kromozomdu. Şurası D N A'ydı. Şurası gendi. Şurası da neydi? Nükleotitti değil mi arkadaşlar? O zaman bakacak olursak burada beş karbonlu şeker, nükleotit, gen ve üçlü şifre var. O zaman ilk küçük kavramımız ne bizim arkadaşlar? beş karbonlu bir şeker. Bu beş karbonlu şeker birleşerek azotlu organik bazla ve fosfat grubu ile birleşerek neyi meydana getiriyor? Nükleotiti meydana getiriyor. O zaman ikinci sırada nükleotit var. bir ve iki olarak devam etmem gerekiyor. Küçükten büyüğe gideceğim. Daha sonra şimdi bir D N A zincirinden bahsedecek olursak arkadaşlar burada üç nükleotitten oluşmuş birimlere ne diyorduk? Kod diyorduk. O zaman mesela A, T, G diyelim arkadaşlar. Bu bir koddur. Bunlar üçlü şifredir değil mi? Bunlar bir araya gelerek neyi meydana getirir? Genleri meydana getirir. O zaman nükleotitten sonra üçlü şifre, üçlü şifreden sonra gen olacak. Bu şekilde cevabımız B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. D N A ve R N A moleküllerinin aşağıdaki özelliklerinden hangisi aynıdır diyor. Hem D N A'da hem de R N A'da olan özelliklerden bahsediyor yani bize. O zaman bulundurduğu monosakkarit çeşidi. Bu nedir?
R N A'da riboz şekeri var. D N A'da deoksiriboz var. Bunlar beş karbonlu şekerdir. Yani monosakkarittir. O yüzden aynı değildir. Nükleotit zincir sayısı D N A'da iki iken R N A'da birdir. O yüzden bu da olmadı. Azotlu organik baz çeşidi nedir arkadaşlar? D N A'da adenin, timin, guanin ve sitozin şeklindeyken R N A'da adenin, urasil, guanin ve sitozin şeklindedir. O yüzden çeşitleri nedir? dört çeşittir ancak içerisindeki çeşit bakımından baktığımız zaman birinde timin, birinde urasil var. O yüzden aynı değil. Fosfat molekülünün yapısı aynıdır. Kendini eşleyebilme durumu kim için geçerli? Sadece D N A için geçerli olmuş oldu. Bir R N A'nın sentezlenmesi sırasında aşağıdaki moleküllerden hangisi kullanılamaz diyor. Şimdi R N A sentezleyeceğim. Yani nereden sentezleyeceğim? D N A'daki bilgiye göre sentezleyeceğim değil mi? O zaman R N A'nın içerisinde ne var arkadaşlar? Adenin, urasil, guanin, sitozin gibi bazlar olabilir. Sonra riboz şekeri olabilir değil mi? Bunlar nedir? R N A'ya ait olan özelliklerdir. Peki hemen gözüme çarpıyor. Şurada deoksiribonükleotit yazıyor değil mi? Deoksiriboz kimde bulunur? R N A'da bulunmaz, D N A'da bulunur. O yüzden bu direkt kullanılamaz bir şeydir. Çünkü guanin deoksiribonükleotit sadece D N A'nın sentezlenmesinden sorumlu olabilecek bir elemandır. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olmuş oldu. D N A'nın kendini eşlemesi olaylarının hangi sırayla meydana gelmesi sonucu gerçekleşir diyor. Şimdi bakalım, nükleotit sentezlenmesi, nükleozitlerin sentezlenmesi, D N A'nın iki ipliği arasında hidrojen bağlarının açılması, nükleotitlerin fosfodiester bağıyla diğer nükleotitlere bağlanması. Şimdi hepsini okuduğumuza göre hangisi en küçük kavram? Nükleozit değil mi? Nükleozitler bir fosfat eklerseniz nükleotit olan kavramlara dönüşür. Ancak D N A'nın kendini eşleyebilmesi için ilk önce bazı şeylerin sentezlenip daha sonra o sentezlenen şeylerin Okazaki parçalarıyla ayrılması gerekiyor. O yüzden nükleozit sentezlenmesi ilk sırada gerçekleşecek. O yüzden buna bir yazdık. Daha sonra ben nükleozitten sonra neyi meydana götürüyorum? Nükleotiti ve iki ipli arasındaki hidrojen bağını açacağım. Çünkü ben bir sentez yaptım artık. Bu sentez arasındaki aralığı açacağım ve buna bağlı olarak da yeni nükleotitleri fosfodiester bağıyla diğer eski nükleotitlerin olduğu yere bağlayacağım ve bu şekilde bir döngü tamamlanmış olacak. O zaman iki, bir, üç, dört şeklinde cevabımız B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi gelin birlikte bu konuyla alakalı son sorumuza birlikte bakalım. Melez D N A içeren bir bakteri bir kez ağır azotlu ortamda bölündükten sonra bir kez de normal azotlu ortamda bölünüyormuş. O zaman bakalım. Hemen hızlı bir şekilde yapalım.
Benim melez bir D N A'm var. Şu şekilde olsun. Şuna hafif azot diyorum arkadaşlar, düz çizgiye. Böyle tırtıklı çizgiye de ağır azot diyorum, tamam mı? Ben ne yapmışım? İlk önce bir kez ağır azotlu ortamda eşlemişim. O zaman ilk önce ne yapıyorduk? Şunu indiriyorduk, yanına ağır azot yapıyorduk. Bunu indiriyorduk, yanına ağır azot getiriyorduk. Buradan sonra bir kez de normal azotlu ortamda bölünecekmiş. O zaman yine aynı yerden devam ediyorum. Bu şekilde döngümü tamamlıyorum. Bunu daha önce nerede görmüştük biz? Nükleik asitler konu anlatımında görmüştük değil mi? Oraya da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Daha detaylı bir anlatım orada söz konusu. O zaman şimdi biz burayı da eşlemeyi yaptığımıza göre bölünme sonucunda ortamda azot bakımından D N A'ya sahip bakterilerin hangilerinin bulunması beklenir diyor. Bu nedir? Hafif azottur. Melez, melez, melezdir değil mi arkadaşlar? O zaman bakalım. O zaman ağır azotlu bir D N A var mı? Yok. Bir olanları eliyoruz. Normal var mı? Var en başta. Melez var mı? Var. Üç tanesi de melez olduğu için cevabımız E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet sevgili gençler, nükleik asitlerin keşfi ve önemi ile ilgili soru çözümü burada sona erdi. Bundan sonraki videom genetik şifre ve protein sentezi ile ilgili olacak. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Yorumlarınıza en kısa zamanda dönüş yapmaya çalışıyorum. Hepsi çok kıymetli. Hepsini okuduğumu bilmenizi istiyorum. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.